Herkese merhaba. Bugünkü konumuz bilim insanı kimdir, kim değildir? Bilim insanı her şeyi bilir mi? Bilim insanı buluş yapar mı? Ya da yapmalı mıdır? Bilim insanı inançsız mıdır? Ya da inançlara karşı mıdır? Her akademik ünvan taşıyan kişi bilim insanı mıdır? Bilim insanının belirli özellikleri var mıdır? Gibi sorulara bu söyleşimizde cevap bulacaksınız. Şimdi gelin öncelikle bilim insanı tanımıyla başlayalım. Bilim insanı doğa, evren, toplum ve insanlık hakkında bilgi edinmek için sistematik, metodolojik ve analitik araştırmalar yapan fertlere denir. Bilim insanları çeşitli bilim dallarında çalışabilirler. Örnek verelim. Sosyoloji, biyoloji, fizik, mühendislik, tıp gibi. Ve genellikle bilimsel yöntemleri kullanarak hipotezler geliştirirler. Gözlemler yaparlar, deneyler yaparlar ve sonuçları analiz ederler. Bu süreçte elde ettikleri verileri bilimsel toplulukla paylaşarak bilgi birikimine katkıda bulunurlar. Bunu da konferanslarda bildiri sunarak ya da saygın dergilerde makaleler yayınlayarak yaparlar. Bilim insanının karakteristikleri nelerdir? Bilim insanı meraklıdır. Dünyayı ve evreni anlama konusunda derin bir merak ve keşfetme arzusu taşır. Örneğin dünyanın yapısını, nasıl işlediğini ve nasıl meydana geldiğini bilmek ister. Bilim insanı eleştirel düşünür ve problem çözücüdür. Bilimsel bulguları ve bilgileri eleştirel bir bakış açısıyla değerlendirme yeteneğine sahiptirler. Hipotezleri sorgular, alternatif açıklamaları araştırır ve kanıtları titizlikle analiz ederler. Problemleri değerlendirmek ve çözmek için kritik kararlar almak zorunda olduklarını da bilirler. Bilim insanı sabırlı ve kararlıdır. Bilimsel araştırmalar zaman alıcı ve zorlu bir süreçtir. Bilim insanları uzun süreli çalışmalara ve deneylere sabırla devam ederler ve karşılaştıkları zorluklarla yılmadan mücadele ederler.
Bilim insanı iyi bir iletişimcidir. Bir ekibin üyesi olarak çalışmak, bilimsel makaleler yazmak, konferanslarda sunum yapmak, halkla bilgiyi paylaşmak ve dünyadaki diğer meslektaşlarıyla işbirliği yapmak zorunda olduğunu bilir. Bilim insanı açık görüşlü ve tarafsızdır. Mevcut bilgisinin ötesinde yeni fikirlere, hipotezlere ve teorilere açıktır. Çeşitliliği kabul eder. Farklı görüşleri dikkate alır. Kişisel görüş ve inançlarına göre değil, elde edilen verilere dayanarak sonuç çıkarır. Ayrıca bulguların başka araştırmacılar tarafından da tekrar edilip doğrulanabileceğini sağlar. Bilim insanı detayları önemser. Bilimsel araştırmalarda ayrıntılara dikkat etmek büyük önem taşır. Çünkü küçük hatalar veya gözden kaçan detaylar sonuçları önemli ölçüde etkileyebilir. Bir deneyde detaylı gözlemlemelerin diğer deneylerde de aranan cevaplara katkı sağlayacağının farkındadır. Bilim insanı inatçıdır. Çalışmalarının yıllar alabileceğinin farkındadır. Yaklaşımlarının yanlış olma ve gelecekteki bilim insanları tarafından da yanlışlanabilir olabileceği ihtimalini de göz ardı etmez. Deneysel başarısızlıklara rağmen bir şeyler keşfedebilmek için yıllarca çabalar. Başarısız olanların başarılı olanlar kadar bilgilendirici olduğunu da kabul eder. Bilim insanı yenilikçi ve üretkendir. Yenilikçi düşünme, bilim insanının yeni buluşlar yapmasına ve mevcut bilgileri genişletmesine imkan tanır. Alışılmışın dışına çıkarlar, yani farklı açıdan düşünebilirler, görülmeyen şeyleri de tasavvur edebilirler. Bilim insanı dürüst ve ahlaklıdır. Çalışmalarında dürüst ve etik davranır. Verileri doğru bir şekilde rapor eder. Bilim hırsızlığı, veri uydurma ve manipülasyon, yazar hakkı ihlali, yayın yineleme, yanıltıcı raporlama gibi etik kuralları gözetir.
Peki kim bilim insanı değildir? Bilimsel alanda derinlemesine bilgi ve uzmanlığa sahip olmayan kişidir. Bilimsel kanıtlara dayanmayan, inanç veya ön yargılara göre hareket eden kişidir. Bilimsel temele dayanmayan tahmin ve spekülasyonlarda bulunan kişidir. Bilimsel yöntemleri profesyonel düzeyde kullanmayan, bilimsel çalışmalarını hobi veya ilgi düzeyinde sürdüren kişidir. Nesnel ve tarafsız olmayan, kişisel veya politik görüşlere göre hareket eden kişidir. Bilim insanı inançlara karşı mıdır? Ya da inançsız mıdır? Bilim insanı olmak bir kişinin dini inançlarına sahip olup olmadığını belirlemez. Bilim insanları arasında geniş bir dini ve felsefi inanç yelpazesi vardır. Bazı bilim insanları dindar olabilirken bazıları agnostik veya ateisttir. Bir bilim insanının dini inançları kişisel bir tercihtir ve bilimsel çalışmalarının nesnelliğini etkilemez. Bilim insanları genellikle dini inançlarını ve bilimsel çalışmalarını ayrı tutar. Bu bilimin nesnelliğini ve güvenilirliğini korumak için oldukça önemlidir. Bilimsel çalışmalar dini inançlardan bağımsız olarak yürütülür ve bu iki alan birbiriyle doğrudan çelişmek zorunda da değildir. Bir başka soru, bilim insanı her şeyi bilir mi? Elbette hayır. Her şeyi bilmesi de mümkün değildir. Çünkü bilim ve teknoloji hızla geliştiği için her alanda bilgi sahibi olması imkansızdır. Bilim insanları belirli bir bilim dalında, daha önce de vurguladığımız gibi fizik, biyoloji, mühendislik, tıp uzmanlaşır ve o alanda derinlemesine bilgi sahibidir. Ancak diğer bilim dallarında genel bilgi sahibi olsalar da bu mümkündür. O alanın uzmanı değillerdir. Her akademik ünvan sahibi bilim insanı mıdır? Bu da oldukça önemli bir soru.
Ne yazık ki hayır. Her akademik ünvan sahibi bilim insanı olarak nitelendirilemez. Akademik ünvanlar, doktor, doçent, profesör gibi belirli bir alanda yüksek düzeyde bilgi sahibi olduklarını ve akademik derecelerini başarıyla tamamladıklarını gösterir. Bilim insanları alanlarına önemli katkılarda bulunurlar. Bu katkılar yeni bilgilerdir, teorilerdir, teknolojilerdir veya metodolojilerdir. Sadece akademik ünvan sahibi olmak bu tür katkılarda bulunulduğu anlamına gelmez. Peki bilim insanı buluş yapar mı ya da yapmak zorunda mıdır? Bilim insanlarının hepsi buluş yapmaz ve yapmaları da zorunlu değildir. Bilim insanlarının çeşitli görevleri ve katkıları olabilir. Bunlar arasında buluş yapmak da bulunabilir. Ancak tek amaç veya kriter değildir. Örneğin fizikçi Alexander Graham Bell'in telefonun mucidi olması veya kimyager Marie Curie'nin radyumu keşfetmesi gibi. Bilim insanlarının temel amacı bilgi birikimini arttırmak, bilimsel anlayışı geliştirmek ve topluma fayda sağlamaktır. Bu süre zarfında bazı bilim insanları önemli buluşlar yapabilir. Ancak tüm bilim insanlarının bu tür sonuçlar elde etmesi beklenmez veya zorunlu değildir. Her bilim insanının katkısı bilimin farklı alanlarında ve çeşitli şekillerde değerlidir. Buluş yapanlar yeni cihazlar, araçlar, süreçler veya yöntemler geliştiren kişilerdir. Bu geliştirmeler genellikle pratik problemlere çözümler sunar ve teknoloji, mühendislik veya diğer uygulamalı bilim dallarında olabilir. Mucitler bilimsel bilgiye dayalı olarak çalışabilirler ancak her zaman bilimsel yöntemleri kullanmazlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.